Merhaba. Çalıştığın diş hekimleri için dikişsiz implant kılavuzu üretmek ister misin? İmplant firması, dental laboratuvar veya tomografi merkezi işletiyorsan sana bir iş teklifimiz var. aycenter olmak ister misin? Önce aycenter nedir ondan bahsedelim. aycenter, Ay Tasarım tarafından tasarlanan ve ayguide adı verilen cerrahi implant kılavuzlarının yerelde üretiminin ve satışının yapılabildiği merkezlerdir. aycenter olabilmek için bu üç yardımcıya ihtiyacın olacak. freeshape yüz yirmi üç D printer, üç D scanner, ayguide cerrahi kit. Peki süreç nasıl işleyecek? ayguide iş akışı beş aşamadan oluşur. bir. Hazırlık. Hastanın tomografi görüntüsüyle ağız içi ya da alçı kalıbından elde edilmiş üç D tarama görüntüsü online olarak Ay Tasarım'a gönderilir. iki. Planlama. realguide yazılımında çene modeli, wax-up ve tomografi verisi çakıştırılır. Ardından taslak planlama yapılır. üç. Kılavuz tasarımı. Her bir kılavuz özel eğitimli bir uzman tarafından hastanın anatomisine uygun ve kişiye özel olarak tasarlanır. dört. Kılavuz imalatı. Hazırlanan tasarım aycenter tarafından ileri teknoloji üç D yazıcılarda biyo uyumlu ve F D A onaylı fotopolimer reçinelerle maksimum hassasiyette üretilir. beş. Cerrahi prosedür. aycenter tarafından üretimi tamamlanan implant kılavuzu ayguide cerrahi setle birlikte hekime gönderilir. Cerrahi sırasında ayguide cerrahi seti kullanılır. Sen de aycenter olarak ayguide iş ortaklarımız arasına katılabilirsin. Ay Tasarım. Bizi web sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ay Tasarım yapar.